Şey yapayım ben de. Buzdolabını açayım da jöleyi alayım. Hem Barbie'nin doğum gününü güzelce kutlarız. Ah, şuradaymış. Şöyle alayım. Kapatayım kapağını. Şöyle ay, ay açamadım. Heh, şuradan da sütü alayım. Dökülecek şimdi. Aldım. Şöyle kapıyı kapatayım.
Ay tamam, hallettik şimdi. Ne yapıyorsun e, Anna? Ay ödüm patlattın ya. Ne yapıyorsun? Of tamam, özür dilerim. Ne yapıyorsun? Ya Barbie'nin doğum günü bugün. Aa öyle mi? Pasta falan hazırlıyordum ben de. İyi. Ee, ben sana, sana yardıma gelirim ama e, Barbie'lere bir bakayım bakalım uyanmışlar mı? Tamam.
Of.
Barbie, Barbie e, hadi kalk artık.
Ben uyuyacağım artık. Ben uyuyacağım. Ay. Şöyle şunu ay alamadım. Şöyle alayım. Kıvamında şöyle pastaya koyayım. Ay ne pastası? Pastanın şeyini de şöyle koyayım. Heh. Kapatalım. Biraz buzdolabında beklesin. Ay ben de şunlara bakayım. Sesleri geliyor içeriden. Of of diye sesler geliyor. Delireceğim galiba. Neyse. Ay acaba pasta hazır oldu mu? Hemen yemek istiyorum.
Ay abla oldu oldu hazır oldu her şey iyi de Barbie hala uyanmadı.
Pasta hazır mı? Sen daha kremasını yapmadın mı kız?
Ya bekliyor şu an buzdolabında.
Ha. Tamam, şeklini falan da yaparız. E Barbie şey uyanmıyor ya. Uyandırmaya çalıştım da uyanmıyor. Ne? Uyandırmaya mı çalıştın? Ne yapıyorsun abla sen? Ay şaka kız şaka, inandın mı? Tabii ki de uyandırmadım. Biliyorsun benim partilerle çok önemim vardır.
Biliyorum biliyorum da yani bir, bir eksiklik çıksın istemiyorum.
İyi, tamam tamam. Hadi gel sen de otur biraz dinlenelim.
Tamam kay.
Kayamayacağım.
Of ya.
Kaydırıyorsun beni de.
Heh, oldu şimdi.
Ha. Bak bak ayaklarını uzat. Çok güzel film. Aa bunlar bana doğum günü işte partisi mi hazırlıyor? Ama bugün benim doğum günüm değil ki. Aa evet benim bugün doğum günüm. Tamam bunlara ben bir şaka yapacağım. <laughs>
Hadi neyse gideyim bak. Ay pastaya bakayım. E, dolmuştur belki süresi.
Tamam. Ben de şu filmi izleyeyim rahat rahat. Şöyle ayaklarımı da uzattım zaten.
Ay ben de şöyle geleyim. Şurada değil mi ya? Şöyle bir bakayım. Açamadım. Heh. Şöyle. Şimdi şöyle bir bakalım. Ben sana böyle yap. Ay şurayı şöyle yapayım. Şunu da şöyle yapayım. Ha, şöyle yapayım. Ay şunu da şöyle yapayım. Çok güzel oldu. Şöyle şunu da şey yapayım. Şöyle.
Ha, tamam oldu gibi. Aa, bitti mi pasta? Evet bitti sonunda. Çok güzel olmuş ya. Ee, ben mumları falan da getireyim. Tamam getirsen. Hala da uyuyor mu ne işte bilmiyorum. O, odadan da çıkmadı Barbie Allah'tan. Ay <laughs> evet. Neyse hadi ben gidiyorum. Git hadi.
Üç.
Ay ben de gideyim, her şey hazır gibi. Ay getirdim onu da. Şöyle koyalım. Ay düşüyordu.
Abla ne oldu?
Düzeltelim.
Abla.
Bir şey oldu, devam et.
Üç.
Ay bu sesler nereden geliyor ya? Bir bakayım bakalım.
Abi kalk. Ay sen burada mıydın yahu? Neyse. Sürpriz.
<laughs>
Ben size oyun yaptım be. Biliyordum doğum günüm olduğunu. He anne kesin biliyordun. Kızım sen de yere yere düşüp düşüp duruyorsun.
Ay çok komiksiniz ya.
<laughs> Ay.
Ya gerçekten şaka yaptım ama. Aman şaka demişim. Ee, biliyordum ben.
Ya
Her şeyi gördüm. Pastayı, pasta yapmanızı, Elsa ile Anna'nın konuşmalarını.
yani gerçekte doğum gününün olduğunu bilmiyordun. Evet yani bilmiyor olabilirim. Size ne yahu? Aa bu pasta ne kadar güzel. Ana mumları da varmış. Şu... Ay.
Ne yaptın?
Yüzünü her yerini mahvettin. Git ya git.
Ay ben, ay ben şimdi mahcup olurum. Ay la bekleyeyim bari.
<laughs> Görüşürüz.
Ben biliyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Mayın.
Görüşmek